Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç, Ay ve Stelyum Koçlar da dinleyebilir arkadaşlar. 2025 20 Haziran ve sonrası senin için geçerlidir. Bakalım hayatında oluşabilecek sarsıcı gelişmeler nedir sevgili Koç burcu derken yine bir Koç enerjisiyle başladık arkadaşlar. Bir büyücü kartıyla başladık. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey var sevgili Koç burcu. Bu açılımda gerçekten hani her zaman niyetim o yönde ama kalbi, gönlü, ruhu temiz. Yani her zaman niyetimi bu şekilde alıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Tekamülünü iyi tamamlayan, merhametli arkadaşlarım için, insan kalanlar için niyetimi alıyorum. Şimdi ilk kartımız, yani direkt Koç enerjisiyle başladık. Yani girişi de öyle yaptık. Hemen hızlıca bir kartı açmak istedim açıkçası. Tezahür yeteneği sana verilecek akışta. Tezahür yeteneğini kullanabilmek, potansiyelin yüksek olacak ve diyor ki gerçekten senin de şaşırabileceğin, sarsılabileceğin bazı gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Öncelikle başlangıç enerjisi, ateş enerjisi hayatında çok aktif olacak. Güç kazanmak var. Olaylara gönder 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 gelsin noktasına gelmek var. Güzel bir güç kazanmak vardır. Yani burada der ki bütün elementler sende. Bundan önce yaşadığın olumlu veya olumsuz ne varsa artık bunların hepsi senin için bir tecrübeydi diyor sevgili Koç burcu. Bu çok güzel. Çok güzel başladık. Ama biz arkadaşlar kartlarımızın tamamını açalım ve bu şekilde devam edelim. Şimdi bakın aşırı, aşırı tutuculuktan ve tutumluluktan uzak durman gerekiyor. Bu bir. Bizler kendi hatalarımızı fark edemeyiz arkadaşlar. Evet, Koç burçlarını çok seviyorum. Özellikle hanımefendilerini <laughs> çok seviyorum. Beyefendi arkadaşlarım yanlış anlaşılmasın. Aşırılığa karşı birazcık dikkat etmende fayda var. Ve burada şöyle bir durum var. Evet, hayatında bir güç kazanacaksın. Bir enerji yüklemesi oluşacak. Fakat burada birazcık bir şeyleri kontrollü götürmek isteyebilirsin. Ve bu aşamada 1, 1, 11, 44 sayısını sıklıkla görebilirsin. Karşına çıkıyor olabilir. Bu sayılar, bu rakamlar senin için çok önemli olabilir. Kontrolcülüğü bırakman lazım. Akışta kalman lazım. Teslimiyette kalman lazım ve buna gerçekten inanman lazım. Çünkü burada sıkışmış bir şeyler var arkadaşlar. İçime attım, tutuyorum, para kanallarım kapandı. Genel olarak pek çok noktada sıkışmış bir şeyler var. Bunları serbest bırakman lazım. Koçlar çok merhametlidir. Yardımlaşma, yani herkesin iyisi kötüsü var. Yani her zaman söylüyorum ama arkadaşlar bu zaman zarfında yardımlaşmak çok önemli olacak. Yardımlaşmak kimsesiz çocuklara, ihtiyacı olanlara, yani birine güzel bir söz söylemek bile yardımların en büyüğüdür biliyorsunuz. Yardım illa birine maddi olarak yapılabilecek bir şey değildir. Saygı duyabilmek de bir yardımdır. Bu çok önemli. Şimdi bakalım kartlarımızı açalım ve bu şekilde devam edelim. Şimdi bakın ilk uyarı geldi. Diyor ki hayatında çok büyük bir fırsat, çok büyük bir nasip. Tezahür edebilme, olayları iyi yönetebilme, Ve az önce bir şey söylemiştim ya, geçmişte yaşadığın olaylar olumlu veya olumsuz seni öyle bir noktaya hazırlamış ki belirli bir sürece hazırlanmışsın. Yani çok güzel bir sürece hazırlanmışsın sevgili Koç burcu. Bir kalite koktu. Fakat zihin dağınıklığı var arkadaşlar. Zihin dağınıklığına dikkat et. Şu an için hayatında pek çok şey belirsiz olabilir. Kendine bile odaklanamıyor olabilirsin. Bir memnuniyetsizlik var. Bu hal ve tutum durum içerisinden acilen çıkman lazım. Çünkü burada bir fırsatları görememek vardır arkadaşlar. Nasıl göreceğim? Hani olsaydı görürdümdü diyen arkadaşlarım olabilir. İşte göremediğimiz için göremiyoruz. Fırsatlar, yani böyle küstüm, oynamıyorum. Kupa dörtlüsünü zaten hiç sevmiyorum. Yani çok özür dilerim kupa dörtlüsünden ama küstüm, oynamıyorum, görmüyorum. Sistem sana hediyesini sunuyor. Bak, bereket kapısı açık, hediyelerini sunuyor. Yeter ki sen o fırsatları gör. Abartıdan uzak dur. Konuşurken, yazarken, çizerken, bir şeyleri izah ederken denge yine çok önemli. Çünkü burada bazı dengeler şaşmış açıkçası. Tabii bunu çok fazla örneklendirebiliriz ama kartların tamamını açalım ve devam edelim. Bak sevgili Koç burcu, burada senin bile şaşırabileceğin hayatında gerçekten güzel ve yeni bir başlangıç var. İlham gelecek, tezahür yeteneği gelecek. Düşündüm, hayal ettim, gerçekleşti. Tabii oturduğumuz yerden değil, oturduğumuz yerden gökten başıma altın düştü anlamında değil. İlahi adaletin terazisi çok hassastır arkadaşlar. Gerçekten o akışı hissedebilmek, o yolculuğu gerçekten tatlı bir şekilde hissedebilmek çok önemlidir. Zaten hep eksiklerimizi tamamlayarak, yani bir yerde bir hata oluyorsa ya da bir yerde bir sıkıntı varsa orada öğrenmemiz gereken bir şey vardır. Her şey birbiriyle bağlantılı. Hani bunu saatlerce konuşabiliriz ama burada şimdi iletişim konularıyla ilgili yeni düzenlemeler gelecek. Kendini ifade etmeyle ilgili, iletişim kanallıklarınla ilgili, düşünmeyle ilgili, yaratıcılıkla ilgili ilham yeteneğin çok artacak. Sanatla ilgilenen arkadaşlarım, ekstra eğitimlere başlayabilirsin, şan dersine başlayabilirsin, ses eğitimine başlayabilirsin, enstrüman çalmaya başlayabilirsin. Her türlü yetenek. Kendinle ilgili yetenekleri keşfetmekten de bahseder aynı zamanda. Kartların hepsini açalım. Şimdi artık bu saatten sonra kartların tamamını açmadan yorum yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden hepsini şöyle bir açalım. Güzelce bir karıştıralım. Ben karıştırmayı çok seviyorum. Bakalım. Azize, bakın sezgi, bilgelik, sabır. Yani koçlarda çok güzel şeyler çıktı. Burada arkadaşlar sabrettiğiniz bir şeyin ödülünü almak var ama ekstra bir sezgi gelecek, ekstra bir bilgelik gelecek. Dediğim gibi hepsini bir açalım. Bakalım nedir diyelim, bir toparlama yapalım.
Kule, bakın ne kadar çok şey değişiyor. İşte asıl sarsıcılık bu. Anlatacağım. Son kartlarımızı alalım. Sen de güzel bir şekilde odaklan. Su altılısı. Yarım kalan o kadar çok şey olmuş ki yani geçtiğimiz 4 yıl içerisinde, 4 ay içerisinde, 6 yıl içerisinde, 6 ay içerisinde sevgili Koç burcu. Bakın yine yeni başlangıçla ilgili ve güçlü bir başlangıçla ilgili çok güzel bir enerji aldık. Kutlama kartımızı da buraya hatta şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi yorumlara başlayalım arkadaşlar. Bir tane daha alsam mı acaba? İçimden bir gelmedi değil aslında. Aslında bu yoktu, içimden geldi. Şimdi öncelikle çalışkanlılığının karşılığını alabileceğin bir süreç olacak senin için sevgili Koç burcu. Gerçekten bundan sonraki olaylara hani çok daha hazırlıklıyım. Zaten ben biliyorum, zaten ben gördüm, geçirdim. Hani bu bencillikle alakalı bir şey değil arkadaşlar bu arada. Bazen koçlar çok yanlış anlaşılınabiliyor. Şimdi yine oraya hani girmeyelim ama bu bencillikle alakalı bir şey değil. Hazırlıklı olduğun konular ile ilgili çalışkanlılığının karşılığını almak var ve diyor ki eline bir ödül verilecek, bir armağan verilecek fakat bu senin neşeni yeniden kazanabilmen için. O yüzden sağlıklı bir şekilde ilerlemek, dengeli bir şekilde ilerlemek çok önemli olacak senin için. Şimdi burada yani önümüzdeki yedili vadeler 7 hafta içerisinde, fakat ben bunu daha çok Temmuz ayının 7'sine kadar aldım. Çok kısa bir vade, yani 7 hafta yok burada. Temmuz ayının 7'sine kadar farkındalıklarınla ilgili bir uyanış yaşıyor olacaksın ve yaptıklarının ya da sana yapılanların sonuçları ile karşılaşmak vardır. Öncelikle aşırı kontrol, kontrolcülük, aşırılık, aşırıya kaçmak, tutumluluk. Eğer hayatının pek çok noktasıyla ilgili senden kaynaklı veya etrafındaki insanlardan kaynaklı bir düzen eksikliği, bir dengesizlik varsa buralarla ilgili ciddi bir değişim, dönüşüm olacak ve burada arkadaşlar kuleden çıkmak vardır. Diyor ki artık senin için bir şeylerin zamanı doldu. Acilen, acilen gözünü açman lazım. Büyük bir değişim, büyük bir özgürleşme kapıda. Ve burada arkadaşlar geçmişte yapmış olduğunuz bir iyiliğin karşılığını alacaksınız. Yani en azından benim şu ana kadar tanıdığım koçlar öyleydi. Merhametlidirler yani asla böyle özellikle savunmasızlara karşı çok merhametlidir arkadaşlar. Şimdi burada anılar, geçmişe karşı özlem, anılar, geçmişi özleme, geçmişte yaşadıkların, uğradığın haksızlıklar, geçmişte böyleydi, şöyleydi gibi gibi böyle bir duygusallığın çok yüksek olacak. Diyor ki artık senin için özgürleşme vakti. Dün dünde kaldı, geçmiş geçmişte kaldı, geçmişi hiç ayıklamam. Geçmişle ilgili sadece ortaya çıkartman gereken şey şu olsun. Yani koçlarda ben nasıl bir enerji aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Bazı pişkin insanlar vardır ya, her şeyi yapabilirler. Başkalarının hayatlarını hiç düşünmeden mahvedebilirler. Başkalarının hayatlarına göz koyabilirler. Fakat hayatlarına hiçbir şey yokmuş gibi devam edebilirler.
Koçlar da sanki böyle bir şeye maruz kalmışlar. Bir şeyleri kendilerine yediremiyorlar. Bir toparlanma sürecindeler. Şimdi burada diyor ki sen onları ayık, ya şöyle bir şey. Ya bu o kadar hassas bir şey ki bakın orayı denkleştiremedim. Hani dedim ya o pişkin insanlar tık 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 işlerini götürüyor. Sen orada üzüldüğünle kalıyorsun gibi. Diyor ki artık onu bırak. Bitti. Önüne bak, yoluna bak. Ve o geçmişte yaşadığın şeyi sadece ders olarak al. O öyleydi aslında böyle, şu şöyleydi aslında böyle. Asla kıyaslamaya girme. Sevgili Koç burcu. Haksızlığa bakın kartların mesajı bu. Bırak diyor. Oradaki alman gereken tecrübe. Kendi kaliteni bozma. Kendi sınırını bozma. Çünkü burada büyük ve ani değişimler var arkadaşlar. Artık sonlanma, artık dönüşüm ve sonrasında gelen özgürlük zamanı senin için. Kaybettiğin kalite, kaybettiğin statü, kaybettiğin konumun. Bunları zaten fazlasıyla kazanacaksın. Ama gereksiz yere hani böyle kimseyle kendini kıyaslamak ya da işte haksızlıklar işte orada öyle olmuştu. Böyle hani geçmişle asla takılı kalma diyor. Bırak artık, bitti. Kendini çok daha güçlü bir şekilde ilerletiyor. Ve burada arkadaşlar kutlamalar, davetler, etkinlikler, yeni arkadaşlıklar, fırsatlar, yaratıcılığın çok artacak. Özellikle sezgisel olarak bazılarınız bu alanlarla ilgili bir şeylere başlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu astroloji eğitimi olabilir, tarot eğitimi olabilir, pek çok konuda olabilir. Şifacılıkla ilgili olabilir arkadaşlar. Sanatla ilgili konular. Tabi burada meslek ben söylemeyi doğru bulmuyorum. Şimdi mesela sanatsa bana göre her şey bir sanattır. Yaratıcılık, eyleme geçme, eyleme geçme, harekete geçebilme. Bırakacaksın artık sevgili Koç burcu, bu çok güzel. Şimdi burada değişim nedir sorusunun cevabını en çok sen vereceksin sevgili Koç burcu ve bunu bizzat yaşayarak vereceksin. Hayatında sarsıcı gelişmelerle yüzleşeceksin ama bu seni zayıflatmak için değil, seni gerçeğe uyandırmak için, seni özüne yakınlaştırmak için gelecek. Biraz tokat yemiş olabilirsin ve bu önümüzdeki süreçlerde bazı şeylerin tokadını yine yiyor olacaksın. Ama tokat yemek derken hani böyle vurulmak, yara almak anlamında değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Fark etmeyle ilgili bir tokattan bahsediyorum ve burada sen sonrasında büyük bir cesarete geliyorsun. Ve diyor ki senin cesaretin çok ödüllendirilecek. Bu süreçte seni ateşle sınayan ama aynı zamanda ateşinle parlamana izin veren fırsatlar gelecek. Yani kendi ateşinle kendini yakabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama aynı zamanda o ateşin içerisinden bir şeylerin parlaması var. Yani burada anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmak. Böyle bir enerjiden bahsediyor arkadaşlar.
Cesaret, kararlılık ve doğurganlık. Zaten senin doğanda olan bir şeyin açığa çıkması var. Başlatma enerjisi açığa çıkması var. Bir teklif, bir yolculuk, bir şeylere evet deme. Hayatınla ilgili çok önemli bir karara evet deme. Risklerin ödüllendirilecek, öyle söyleyeyim. Yani almış olduğun riskler ödüllendirilecek. Ama tabii bu hani risk demek şey değil işte. Bu nasıl örnek ya, bu hani bütün paranı bir işe yatırmak gibi değil mesela. Hani burada yine denge çok önemli tabii ki. Ufak bir sarsıntı var. Bazılarınız için bu bir dostluktan olabilir. İş için olabilir. Kendi dünyanla alakalı olabilir. Küçük bir sarsıntı. Ben bunu hiç beklememiştim dediğin bir yüzleşme yaşayabilirsin. Ama bazı koçlarda şunu alıyorum. Ben onu zaten geçmişte çok yaşadım. Çok fazla yaşadım diyen Koç burcu arkadaşlarım var. Eğer böyleyse bunların yeniden bir değerlendirmesini bu süre zarfında yaşayacaksın sevgili Koç burcu. Bastırılmış duyguların, yüzleşemediğin pek çok şey. Özellikle çevrendeki insanların gerçek yüzünü görmek. Şimdi bu hepimizin hayatında olan bir şey pek tabii ki de. Ben burada şunu aldım. Grupları ve etkinlikleri sen yönetebilirsin. Bu liderlik vasfın var. Bunu kullanabilmek için fırsatlar gelecek. Bu çok güzel. Ve burada içten dışa giden bir dönüşüm başlangıcı var arkadaşlar. Yani sezgilerinin de cevabını çok iyi almaya çalış. O yönlendirilmelerin cevabını da çok iyi almaya çalış. Bir taraftan sessiz bir koç var, bir taraftan gürültü çıkartan bir koç var. Yani burada aslında bir umut ışığının yeniden hayatına gelmesi. Çok güzel bu. Yani her fırtınanın bir huzur anı vardır ya arkadaşlar. Koçlarda ben bunu aldım. Bir fırtına var, sonrasında sakinleşen bir durum var. Geçmişte de kaybettiğin, hak ettiğin şeylerin sana yeniden akışı var. Ama burada abartıya kaçmadan, yani şöyle düşün. Hani çok güzel bir söz var ya. Neydi? Çok buldum azıtma, az buldum aratma. Öyleydi galiba, tam hatırlamıyorum. Hani burada dengeli davranmak çok önemli, tamam mı? Tamam. Şimdi buradan işaret kartlarımıza bakalım ne gelecek diyelim. Ben önce bir Emma'nın günlüğünü alalım arkadaşlar. Ama her şeyden önce kendinle yüzleşmekten korkma. Çünkü gerisi zaten teferruat sevgili Koç burcu. Doğru kararlar, yanlış seçimler, bakın hep bir değerlendirme. Yaptıkların, yapmadıkların, izin verdiklerin, vermediklerin, tüm bunların bir değerlendirilmesi. Yapmış olduğun yanlış seçimler, yanlış tercihler, bunlarla yüzleşmek, asıl doğruyu bulma noktasında bir çaban da var kendi içinde. İşte bunu bulmayla ilgili güzel bir etki altında olacaksın. Peki bakalım ne gelecek diyelim.
Harekete geçme. Zaten bunu ateş asıyla da çok fazla görmüştük arkadaşlar. Uyum ve denge, yani şu an ciddi bir dengesizlik olabilir fakat bu hayatına tezahür edecek. Manipüle ve narsizm, bu enerjilere asla yenik düşme. Bu senden kaynaklı da olabilir, karşı taraftan kaynaklı da olabilir, İletişim halinde olduğun insanlardan kaynaklı da olabilir. Kavuşmak, hasret duyduğun, aşık olduğun bir şeye ya da bir kişiye kavuşmaktan bahsediyor. İki kart daha alalım ve melek kartıyla kapatalım arkadaşlar. Ne gelecek diyelim. Anlaşmazlık ve çatışma. Özellikle önümüzdeki dedik ya Temmuz ayının 7'sine kadar, hatta 7. ayda sen bir dikkat et. Anlaşmazlıklar, çatışmalar ama burada hani bırakacaksın. Yani o toksitliği de bırakacaksın Koç burcu. Ve kendini bulma. İşte bu yani günün sonunda kendini buluyorsun. Hani o fırtınalı dalgalı sulardan sonra gelen sakinlik. Kılıç altılısı gibi arkadaşlar. Karanlıkta güneşi bu. Tak doğdu güneşim demek mesela vardı ya öyle bir tane çocuk internette popüler olmuştu. Tak doğdu güneşim. Hani güneşimi buldum deme noktası. Ve çapa. Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar ve durumlar. Sevgili Koç burcu, gerçekten adından söz ettirebileceğin, gerçekten iz bırakabileceğin eylemlerde bulunabilirsin ve bir şeylerin adımını atabilirsin. Fakat burada yine adaletli olmak çok önemli. Hani bir şey yaparken yanlışı doğruyu ayırt etmek çok önemli ki sen bunu yaparsın. Hani bu enerji senin hayatına geldiğinde abartılı hareket etme, dengeli bir şekilde. Evet böyle bir şey var ama bir de böyle var. Asıl pisliği ayıklamak başka bir şey. Hani orada bir karmaşanın oluşması başka bir şey. Bunu iyi değerlendir. Yani küçük büyük her türlü etkiden bahsediyor arkadaşlar. Yani yerden çöp toplamak bile olabilir. Bile derken bu aslında küçük gibi gözüken ama aslında çok büyük bir etkidir. Gibi düşün yani. Hanzolar gidiyor işte piknik yapıyor falan. Etrafa çar çöp dağıtıyorlar. Sen onu topluyorsun mesela, orada bir eylem başlatıyorsun gibi. Her anlamda sosyal medyada, yaptığın işte, çevrende bir kalıcılık var. Bir iz bırakmak var. Uzun süreli olaylar var sevgili Koç burcu. Peki bir kart alalım buradan. Venar, bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Elini attığın her şeyi kazanmak diyor sevgili Koç burcu. Çok çok güzel. Bakalım bir de melek kartı alalım arkadaşlar. Yani ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama bunun bereketi de gelecektir. Yeter ki kendi süreçlerimizi çok iyi değerlendirelim. Hiçbir şey boşuna değildir. Hiçbir şey asla tesadüf değildir arkadaşlar. Bizim bunları fark etmemiz çok önemli. Hayat ayrıntılarda gizlidir. Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi güzel bir nefesle bırak ve ışılda diyor. Bir tane daha alalım ve evet.
Koç burcu, ne diledin, ne istedin bilmiyorum. Belki bazı konulardan kaynaklı olarak hani bağrım yanıyor, ciğerim yanıyor deriz ya. Hani şu durum bir hallolsun ya da şu taşlar bir yerine otursun. Şimdi bu kartı ben çok seviyorum. Neden? Çünkü diyor ki bak, kalben istediğin bir şey. Kalp yalan söylemez ya arkadaşlar. Kalbindeki sorunun cevabı evet dedi sevgili Koç burcu. Ben bir tane daha alacağım Koç arkadaşlarım için. Ve yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Çünkü sen bunu hak ettin diyor sevgili Koç burcu. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bu güzel enerjileri aktif etmek için yorum kısmına kendinle ilgili güzel bir olumlama yazabilirsin. Ben de senin için olumlama yazarım. İstersen onu yazabilirsin, istersen başka bir şey yazabilirsin. İstersen mavi yeşil kalp koyabilirsin, güneş emojisi koyabilirsin, yıldız, para, ne istiyorsan. Kahkaha da atabilirsin. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.